Merhaba arkadaşlar. A Y T coğrafya denemeleri on yedincisiyle birlikteyiz. Daha öncekilere ulaşmak için sağ üst kısımda çıkan öneriler kısmından yararlanabilir ya da oynatma listelerine bakabilirsiniz. Tabi seriyi takip edenleri görelim diyoruz. Bu seride arkadaşlar yorum ve görüşlerinizi bekliyorum ki e, bu serimizdeki e, sayı diğer T Y T serimize göre daha az. Burada e, görüşleriniz ve yorumlarınız bize daha fazla enerji verecektir. E, paylaşımlarımızı arttıracaktır. Evet, A Y T coğrafya denemeleri on yedincisiyle devam ediyoruz. Yukarıda aşağıdakilerden hangisinin tanımı yapılmamıştır diyor. Benzer bitki ve hayvan topluluklarını barındıran bölgelere biz biyom adını veriyoruz. Doğal yaşam alanı geçtiğinde bitki ve hayvan topluluklarının bu habitat olarak değerlendirilebilir. Belirli bir coğrafi alanda bulunan hayvan türlerini biz fauna, bitki türlerini ise flora olarak değerlendiriyoruz. Burada adaptasyonla ilgili herhangi bir tanım yapılmamış. Adaptasyon ki bitki ya da hayvanların oradaki iklim koşullarına, fiziki koşullara uyum sağlama sürecini ifade ediyor arkadaşlar. O yüzden doğru cevabımız E şıkkı oldu. İkinci sorumuzda dünya üzerinde bazı ülkeler nüfus artış hızını yükseltmeye yönelik politikalar uygular. Aşağıdakilerin hangisi bu politikalardan biri değildir? Çocuklu ailelere ekonomik yardımda bulunması ki artış hızını yükseltmeye yönelik bir politika içerisine geçer. Evlenme yaşının düşürülmesi ki doğumların arttırılması yönünde. Ülkeye gerçekleştirecek olan göçlerin kolaylaştırılması ki göç edenlere vergi muafiyeti ya da bazı ayrıcalıklar sunulması. Gebeliği önleyen ilaç ve araç satışının yasaklanması yine bu da arttırmaya yönelik bir politika arkadaşlar. Yaşlıların bakımının devletin üstlenmesi ise e, bu arttırma yönelik bir politikaya uygun bir girişim olamaz ki yaşlıların olduğu yerler daha fazla biliyorsunuz gelişmiş ülkeler ve nüfus artış hızları düşük olan ülkeler. Bu anlamda yaş nüfusu orada daha fazla oluyor. Yani yaşlı nüfusu teşvik edici bazı özellikler yaparsanız ya da sunarsanız o da nüfus artış hızını düşürebilir arkadaşlar. O yüzden doğru cevabımız E şıkkı oldu. Üçüncü sorumuzda tektonik depremler yeryüzünde en fazla can ve mal kaybına neden olan doğal afetlerdir. Bu tür afetlerin haritada verilen numaralı alanlardan hangisinde daha yaygın görülmesi beklenir? Tektonik deprem, volkanizma gibi durumlar duyduğumuzda arkadaşlar hayat kurtaran H dediğimiz harfi çiziyorduk. Ki Amerika'nın batı kısmı, Asya'nın doğu kısmı ve yine Amerika'nın orta kısmından başlayarak Akdeniz havzasına dahil ederek ne yapıyoruz? Bu H harfine benzer formu çiziyoruz. Buna bağlı olarak da ki bir numaralı alan bu verilen alanlar içerisinde daha yaygın görülme ihtimali olan yer diyebiliriz tektonik depremler için. O yüzden doğru cevabımız A oldu. Buna yakın alanlar ve çevresinde daha fazla arkadaşlar, uzak alanlarda ise daha az oluyor risk. Evet, A şıkkı doğru cevabımız oldu.
Dördüncü sorumuzda Türkiye'de iklim koşulları ve özel konum şartları gibi durumlardan dolayı bazı tarım ürünlerinin üretim alanı dardır. Bu tarım ürünlerinde hangisi örnek verilebilir? Şeker pancarı daha geniş diyebiliriz. Kıyılarda çok tercih edilmese de ya da Karadeniz'de yağıştan dolayı e, olmasa da e, yine iç bölgelerde yaygınlık gösteriyor. Buğday zaten en yaygın olanlardan birisi. Zeytin ki e, çayla kıyasladığımızda zeytin daha geniş. Yoksa zeytin de tabii çok geniş bir alanda değil buğday ve şeker pancarı gibi. En geniş alanlardan birisi üzüm ki üzüm ve elma soğuğa karşı oldukça, oldukça dayanıklı olduğu için birçok alanda karşımıza çıkıyor. Zeytin ve çay arasında kaldığımızda çay Türkiye'de sadece Doğu Karadeniz kıyılarında karşımıza çıktığı için üretim alanı daha dar oluyor arkadaşlar. Zeytin de e, Güneydoğu Anadolu'da, yine Akdeniz kıyılarında, Ege, bunun yanında Marmara gibi alanlarda karşımıza çıktığı için çaya göre daha fazla üretim alanına sahiptir. Doğru cevabımız C şıkkı oldu. Beşinci sorumuzda doğal kaynakların sürdürülebilir kullanımı için gelecek nesillerin ihtiyaçlarının dikkate alınması, geri dönüşüm stratejilerinin benimsenmesi, eşitlikçi sosyal ve ekonomik politikaların geliştirilmesi durumlarından hangilerinin faaliyete geçirilmesi gerekir? Şimdi doğal kaynakların sürdürülebilir kullanımı demek, yani ileriye ya da geleceğe dönük olan yatırımların yapılarak o, o dönemde de bu insanların bunları kullanmasını sağlamaktır. Yani nesillerin doğal kaynaklara erişimi sürdürülebilir bir politikayla karşımıza çıkabilir ya da mümkün olabilir. Ki gelecek nesillerin ihtiyaçlarını dikkate almak gerekiyor. Yine geri dönüşümün benimsenmesi gerekiyor. Ve sosyal ekonomik politikaların eşitlikçi olarak geliştirilmesi gerekiyor. Yani tamamı bu faaliyete geçirilmesi gereken noktalar arasında gelmektedir arkadaşlar. E şıkkı doğru cevabımız oldu. Altıncı sorumuzda gelir düzeyinin yüksek olduğu bölgelerde turizm faaliyetlerinde bulunan insan sayısı daha fazladır. Bu duruma göre haritada verilen numaralı alanların hangilerinde turizme katılan insan sayısının daha fazla olması beklenir? Şimdi gelir düzeyi yüksek dediği için arkadaşlar Büyük Sahra gibi Afrika ülkelerinin bulunduğu alanları dikkate alamıyoruz. Bunun yanında Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa ülkeleri turizme en çok katılan ülkeler arasında, insanlar arasında geliyor. Çünkü bu alanlarda gelir düzeyi yüksek. Bunun yanında Hindistan kuzeyi ya da Pakistan gibi alanlarda tabii ki Amerika ve Almanya gibi ülkelere göre daha az gelişmişlik düzeyine sahip. O yüzden ikili şık aradığımız için bir ve üçün ön planda olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden doğru cevabımızın B şıkkı olduğunu söyledik. Evet arkadaşlar, bir denememizin daha sonuna geldik. Yorum ve görüşlerinizi bekliyoruz. İyi çalışmalar diliyorum.